Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm tekrardan. Evet abiler, biraz önce canlı yayın yaptık. Bir de şöyle kısaca bir video alalım YouTube'umuza atmak için. Ankara Ayaş'ta İsmail Şevket Tanyeri abimizin yerindeyiz.
Onu siz mi ayırdınız ya?
Çok güzel. O biraz sıkıntılı diye kaldı o.
Sıkıntı değil, bakıma ihtiyacı var.
Ya bir şey olmaz orada öyle söyle ya.
Ölürse ölür aman aman. Evet.
Ya sana üstüne var.
Kuşları paketleme sürecine geçtik arkadaşlar. Sistemi şöyle göstereyim. Baştan girdiğimiz zaman şurası şöyle komple bakıcı sistemi.
Sen bir şey olmaz ya.
Hepsi bakıcı sistemi.
Ya oğlum bir sürü var baksana şuralara.
Hepsi bakıcı sistemi.
Onlarla o yüzden.
Yani şurada tarihler, her şey belli. Her şey yazılı. Resasi takım, altına konulan yumurta, çıkma tarihi, her şeyini yazmış.
Kalmasın.
Ya var ya bir tane güzel bir şey.
Evet abiler, şurası biraz kırgın, zayıf, e, bakıma ihtiyacı olan kuşların revir bölümü. Belli bir dereceye ışıklarını ayarlayıp koyduğu sistem.
Ya ötekileri de dolduralım mı?
Hepsini komple.
Şurada da e, yeme atlamış ama kümese atılma hazırlığında olan genç cik yavrular yeme atlamışlar.
Paketlerin mi? Ödemeli kuşlar var.
Burada biraz daha palazlanıp yemi suyu içme olayını çözdükten sonra büyük alana konuluyor. Burası da çok güzel. Şurada büyük bir alan daha var. Buralar hep damızlık kümesleri.
Bir tane kuş var değil mi burada?
Buralar hep damızlık kümesleri.
On burası.
Şöyle çok güzel damızlık kümesleri. Bu tarafı da tekrardan yeni bir yer yapmış. Burası önceden, ben daha önce geldiğimde bundan altı ay önce falan e, ördekler vardı burada. Evet, burayı da yeni sistem. Buralarda damızlık kümesleri. Abi e, şey, şu beyaz kolilere koyalım onları. Buralar.
Abi öbür taraftaki beyaz kol yetiştireceğiz hepsini ya. O kolleri iptal edeceğiz gerekirse.
Bakın abiler, şöyle
Bunlar kesecek miyiz kenarlarını?
Dur abi gerekirse ötekileri iptal edeceğiz ya.
çok güzel sistemler. Bugün ben bir de bir takım şey getirdim. Tepeli Ermeni getirdim buraya. Artık İsmail abi de ürecekler inşallah.
Şu camları da
Otomatik, otomatik suluk sistemi var arkadaşlar. Bir de efsane bir şey. Hani bütün güvercinlere, güvercin besleyenlere tavsiye ediyor. Şurada haznesi var, depo haznesi. Şöyle sistem geliyor depo haznesinden. Geliyor, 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 geliyor. Ondan sonra bir haznede öbür tarafa geçiyor, pardon. Öbür tarafa da bağlantı var bakın turuncu şeyden. Daha sonra böyle iniyor. Şamandıralı suluk sistemi. Kuşlar hiçbir zaman yok suyu bittiydi, yok kalmadıydı, yok susuz kaldıydı muhabbetlerine girilmeye gerek kalmıyor.
Ya damla olmaması lazım.
Şunların hepsine kuş doldurulacak birazdan. Bizim aldığımız kuşlar var. İsmail abiden de götürecek olduğumuz kuşlar var. Evet arkadaşlar, buraya da e, daha Antalya'dan İsmail abinin yeni aldığı kuşları getirdik. Burayı da yeni bir sistem yapmış. Veli abi paketlemeye devam.
Ama yine de devamlı. Oğlum ne paket?
Ameleleye devam deme gari. Bizim de yeni aldığımız kuşlar arkadaşlar bunlar. Yarından itibaren her gün akşam elimizden geldiğince belki birer gün arayla fırsat buldukça yayın yapacağız. Yayında ee, neler var? Yusufiler var, Aballılar var, Arap binişler var, Arap tepeliler var, gümüş var. Ondan sonra e, Atlasiler var, tepeli ve düz olmak üzere.
Kesin çatçı alıyorum.
Çok güzel kuşlar aldık arkadaşlar bugün Ankara'dan.
Şu an paketleme sistemini yapıyorlar. Paketlemeden sonra yavaştan biz yolumuza çıkacağız. İsmail abi sağ olsun bizi ağırladı yine bugün. Yedirdi, içirdi. Birazdan da yolcu edecek. Kuşları dolduruyoruz. Ortalama yüzün üzerinde kuş getireceğiz inşallah Antalya'ya. Yayınlarımızı kaçırmayın. Yayınlarımızı takip ederseniz, kaliteyi ucuza almak isterseniz bizim yayınlarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Sistem böyle. <clears throat> yüz yirmi metrekarelik bir alan var. Orası komple kuş dolu. Önceden burası ördek, tavuk yeriydi. Şimdi artık e, sadece güvercin olayına odaklandırdık. Şu an tamamen sadece güvercin sistemi. Burada lavabosu, her şeyi var arkadaşlar. Sistem olarak iki tarafta da çok güzel sistem var. Her şeyi muazzam. Emeklerine sağlık. Gerçekten takdire şayan bir e, sistem yapmış. Her şeyle de muazzam. Burası da aynı şekilde otomatik suluk sistemi var. Otomatik suluk sistemi, ışık sistemi, elektrik sistemi, revir sistemi. Yani her zaman her şeyle profesyonel bir şekilde yapmış. İsmail abi de burada.
Sen canlı yayın mı açtın bunu videoyu?
Hayır, ben canlı açmadım. Canlıyı kapattım biraz önce. Şimdi bunu da artık YouTube'a atmak için video çekiyorum.
Kuşları doldurmadan çekseydin ya ama.
Kuşları doldurmadan çekebilirdik aslında da artık çektik ya, bir şey olmaz. Canlı yayında da canlı yayında paylaşacağım ya. Canlı yayında da şeyi izlerler. Ee, hangi kuşlar var, neler var, neler yok. Onu izlerler. Çok sıkıntı değil. Abiler, sinekliler, Yusufiler, ondan sonra gümüşler, Araplar, portakallar, şarabiler, hepsinin en iyisinden getiriyoruz. Yarın akşam yayında olun bence. Çok çeşit bol kaliteyle yarın akşam yayında olun. Siz de kaçırmayın derim. Bizim bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar dileriz. Biz birazdan Antalya yolcusu, Antalya'ya çıkmak için yola çıkacağız. Allah'a emanet olun. Bir dahaki e, videomuzda görüşmek dileğiyle.
Sayıyoruz abi.
Canlı yayınlarımızı takip edin. Mezatlarımızı kaçırmayın. Çok güzel kuşlar atacağız. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar dilerim. Görüşmek dileğiyle.